Gökyüzünden Yeryüzüne Podcast serisine hoş geldiniz. yirmi yedi Ekim haftasını konuşacağız. Ee, geçen podcastlerde Lilith'in Ekim ayı, Ekim ayının sonuna doğru aslında ne kadar etkili olacağından bahsetmiştik. Ve bu süreçte de e, Lilith'in etkisi aslında mitolojik hikayesinden çok daha farklı değil. E, Lilith'i biz astrolojide e, toplumsal toplumun kabul etmediği, e, kabul toplum kabul görmeyeceğini düşündüğümüz için bastırdığımız özelliklerimiz, e, karanlıkta kalan konular olarak nitelendiririz e, aslında. Bu karanlığı benim neden karanlık olarak kullandığımı biliyorsunuz. E, kötü bir şey olarak ya da böyle karanlıkta kalması gereken meseleler olarak değil. Buradaki karanlık sembolik olarak, yani aslında görmediğimiz bir şey ya da kötü özelliklerimiz gibi değil de e, görmediğimiz için, aslında karanlıkta kaldığı için göremiyoruz onları gibi bir e, anlatımım var bu noktada. Bu yüzden de e, Lilith aslında bunları temsil ediyor ve e, bizi de e, bu noktada o ışık tutup oralarda neler var, e, hangi taraflarımız var. E, burada melek de biziz, şeytan da biziz aslında baktığın zaman bakış açısına uyumlanan bir nokta. E, burada dişil tarafımızın işte daha karanlık tarafı gibi aslında ifade edilebilir e, burası için ama aslında baktığınız zaman sizin dediğim gibi çok bastırdığınız tarafları, çünkü hepimizde çok insani bir içgüdüyle kabul edilme içgüdüsü söz konusu. Bu da tabii ki neyi yaratıyor? Ben kabul edilmek için çeşitli noktalarımı gizlemem gerekiyor ki, çünkü bunu toplum kabul görmüyor. Ben bunu ortaya koyarsam dışlanırım. Ben bunu ortaya koyarsam kabul edilmem. Böyle sarılmam. Hani kimse bana böyle sarılmaz gibi noktaları bize gösteriyor. Şimdi Lilith'in bu süreçlerdeki çeşitli gezegenlerle olan teması da bu noktaları ışık tutacak göstergeler ve biz aslında eğer Lilith'imizi fark etmezsek, Lilith göstergelerini okumazsak, bastırdığımız e, birçok şeyi görmezden gelmeye devam edersek bunlar kendini görünür hale getirmeye ve daha sert çıkışlarla bunu yapmaya sebep olacak olabilir. Çünkü mesela örneğin bu hafta yirmi yedisinde mesela Mars Lilith kavuşumu var. Şimdi siz buradaki gücünüzü ve potansiyelinizi karanlıkta kaldığı için göremediğiniz, bastırdığınız için göremediğiniz ya da görmediğiniz, görmek istemediğiniz taraflarınıza gönüllü olmazsanız görmeye, anlamaya gönüllü olmazsanız o aslında sizin en derindeki ihtiyaçlarınızı temsil ediyor olabilir. Çünkü temelde onlarda tükaka gibi bir durum söz konusu değil. Günün sonunda bütün parçalarımız aslında bizi biz yapıyor.
Ve e, seçimlerimiz aslında işte iyi insan, kötü insan gibi e, kategorilere girmemizi sağlıyor aslında baktığınız zaman. Dolayısıyla bu noktada e, bunları görmemiz gerektiğini bize işaret eden göstergeler var. Mars-Lilith kavuşumu da bunlardan bir tanesi olacak. Eğer biz bastırdığımız şeylerin varlığını inkara devam edersek bu çok daha sert, bu çok daha öfkeli bir şekilde ortaya çıkabilir. Özellikle Mars-Lilith kavuşumu süreçlerinde. Ama biz bu enerjiyi, bu etkiyi biz bir şeye dönüştürebilirsek, onu bir kanala yönlendirebilirsek, o zaman bu enerjiyi daha rahat açığa dökme, açığa çıkarma, e, dökme çok saçma oldu, açığa çıkarmayı sağlayabilir bize. Bu noktada yardımcı bir görev görüyor aslında baktığınız zaman. Dolayısıyla Mars-Lilith kavuşumu bu anlamda böyle e, kıskançlık, öfke, bilmem ne, çekememezlik, işte e, dürtüsellik, aşırılık böyle gibi noktalara gideceğimize bunu daha merkezimize çekmek, daha kendimize odaklanmak, daha ne yapabilirim, hayatımı nasıl daha iyileştirebilirim noktalarında kalmak. Evet, benim e, bu tarz dürtülerim hareketleniyor, bu tarz işte kıskançlık gibi e, dürtülerim hareketleniyor. E, peki ben bunu nasıl daha iyi bir hale getirebilirim? Nasıl kendimi iyileştirebilirim? Ya da daha nasıl sağlıklı davranış modellerini seçebilirimin peşine düşersek eğer burada daha iyi olabilir. Ama kıskançlığı da yok, yok saymamak gerekiyor. Yani işte benim e, bunu hissediyorum şu anda. Yani duygularınızı bu noktada isimlendirmek de güzel bir yol olabilir. Yani şu an kıskançlık hissediyorum. Yani olabilir. Bu bir hissiyat. Bu sizin yok sayabileceğiniz bir şey değil. Yani bu bir duygu ve duygular çok kabul edilebilir bir şey. Benim e, bu noktada şu kişiye karşı şöyle şöyle arzularım var. Yani bunu yok saymak da e, bir çözüm değil. Zaten o görünür olmak için daha fazla yüksek sesle bağırıyor. Ve siz onu artık bir noktada kayıtsız kalamayacağınız seviyeye getirecek sizi. Çünkü o baskılanmaya devam ettikçe sen e, beni baskılıyorsun ama hayatını daha büyük bir zehir ediyorsun. Yani onu yok saymaya çalışarak oradan tam zıt yöne doğru koşmaya çalışıyorsun ama beni yok sayarak çok uzağa gidemeyeceksin. Orada sen değilsin. Yani sen olmayacaksın orada. Orada toplumun e, seni e, koyduğu yer olarak duracaksın. Ya da sana toplumun biçtiği rol rolü oynayacaksın ama sen olmayacaksın orada. Sen benimle benim e, ben senin bir parçanım ve bunu kabul ettiğinde ben senden daha sağlıklı bir şekilde ayrışacağım. Ya da ben seninle kalmaya devam edeceğim ama benim orada olduğumu bilmen beni iyi hissettirecek ve seni rahatsız etmeyeceğim mesela diyor bu noktada Lilith örneğin.
Gibi. Ya bu sadece Lilith değil, duygularımız da aynı şekilde. Yani sen beni kabul ettikçe ben daha iyi hissedeceğim kendime ve seni rahatsız etmeyeceğim, seni huzursuz etmeyeceğim. Ben sadece beni fark et, beni reddetme diye çaba gösteriyorum. Bu şey gibi, bir çocuğun ailesine kendini sevdirme çabası gibi aslında baktığınız zaman. Orada beni gör aslında, yani çocukların yaramazlıkları, e, beni gör çabası, beni sev çabası. Evet, yanlış bir yoldan gidiyorlar ama onlar için bir önemi yok yani neticede, ya da doğru yolu bilmiyorlar. En bildikleri en doğru yol, çünkü bir tek yaramazlık yaptıklarında dikkat onlara dönüyor. Ve böyle durumda ne anlıyor çocuk da? Ha, ben uslu durduğumda beni görmüyor, bakmıyor bana, benimle ilgilenmiyor. Ben oyun oynayalım diyorum ama onun daha farklı işleri olduğunu söylüyor. Ben bir tek yaramazlık yaptığımda, bir şeyleri kırdığımda, bir şeyleri yıktığımda dikkat bana dönüyor. O zaman okey, ben dikkatimi burada o zaman hani onun dikkatini yakalayabilmek için böyle davranayım o zaman denklemi kuruyor kendi içinde. Ve biz bu denklemleri yüzyıllarca, abartmayayım, insan <laughs> yaşamı boyunca diyeyim, e, bu, bu noktada devam ettiriyoruz. Yani insanlık yüzyıllar boyu devam ettiriyor diyelim. Yani çünkü temel isteklerinin karşılanması için hangi yoldan gittiğinde karşılanıyorsa, e, ne yaptığında aslında orada e, bu iş oluyorsa hala onu devam ettiriyor aslında baktığınız zaman. Dolayısıyla e, bu noktalarda birazcık buralara bakabilmek de gerekiyor. Onun dışında hafta keyifli bir hafta bence. yirmisi ya bu Mars Lilith kavuşumu da keyifli bu arada. Bence kötü bir etki asla değil. yirmi sekizde Mars Jüpiter üçgeni var. Bu da mücadelemiz konusunda daha enerjik, daha pozitif, daha büyük resmi gören, daha e, bu noktada istekli ve arzulu ilerleyebileceğimiz bir potansiyeli temsil ediyor. Biraz tabii dağılma verebilir. Özellikle Jüpiter'in etkisinden ötürü e, daha böyle yayılma e, politikasıyla ilerleyebilir e, Mars-Jüpiter e, üçgeni. E, burada birazcık e, abartılı hareketlere de dikkat etmekte de bence fayda var diyebiliriz. E, aynı zamanda tabii ki e, bu noktalarda Mars Akrep'te, Jüpiter Yengeç'te, e, su grupları için keyifli bu anlamda. Yani eğer yükseleniniz işte su gruplarından biri ise işte Yengeç, Akrep, ya, e, balık, unuttum su grubunu düşündüm. E, bu üç burçtan bir tanesi ise e, ya da işte burcunuz olur, yükseleniniz olur, e, gezegen birikiminiz vardır, işte ne bileyim Merkür'ünüz, Venüs'ünüz, Mars'ınız işte yine bu su gruplarından bir tanesinde yerleşmiştir e, gibi. Bu etkiler sizde daha güzel etkiler bırakacak demek oluyor yani aslına baktığınız zaman. Bunun dışında sadece bu değil, yirmi dokuzunda da Mars-Satürn üçgeni yaşanacak yine. Yani bu ne demek oluyor? Mars'ın aslında hem e, Akrep'te ilerleyen Mars'ın hem Balık'taki Satürn'le hem Yengeç'teki Jüpiter'le e, üçgenleri olacak demek oluyor. Bu da büyük su üçgeni demek oluyor aslında baktığınız zaman. Bu da çok şifalı bir üçgendir. E, aynı zamanda tabii ki bu da yine su gruplarına, işte yengeçler, akrepler, balıklara yine güzel etkiler getirecek demek oluyor. Bunun dışında tabii ki hepimiz için çok güzel etkiler barındırıyor olacak. Çünkü e, illaki haritamızda e, çeşitli yerlerinde e, su grubu evleri mevcut e, ya da gezegenler illaki mevcut. Bir noktada tetikliyor, bir noktada e, orada bir açı oluşturuyor, açı kalıbı. Dolayısıyla burada Mars'ın Satürn'le de olan üçgeni aslında baktığınız zaman adım attığınız bir şeye, umutlu ve iyimser olduğunuz bir şeyle ilgili e, attığınız hareketleri daha istikrarlı bir düzene oturtabileceğinizi, daha istikrarla yönetebileceğinizi, mücadelenizi daha sistematik bir şeye dönüştürebileceğinizi de aynı zamanda vurguluyor. E, tabii ki bugünlerde aynı zamanda e, bir şeylere adım atma isteğiyle de e, keyifli olabilir. Adım atma isteği duyabilirsiniz. Şimdi yirmi dokuzu çok önemli bir gün. Çünkü yirmi dokuzunda e, Merkür Yay'a geçiyor ama geçmeden öncesi ve geçtikten sonrası çok enteresan. Bunu özellikle story'de de paylaşmıştım. Bu konuyu mutlaka konuşacağız diye e, podcast'te. Şimdi burada yirmi dokuzunda Merkür yirmi dokuz derece Akrep Burcu'na geliyor. yirmi dokuz dereceye geldiğinde yirmi dokuz derecede bulunan Neptün'le bir üçgen açıya giriyor. Neptün de Balık burcunda biliyoruz ki. Şimdi Merkür-Neptün üçgeni bu anlamda hayal gücümüze destek oluyor. Güzel, e, ilham dolu hissetmemize sebep oluyor. Biraz bu noktada e, uçuşan ilhamı e, toplamak, odaklanmak buraya çok güzel bir potansiyel. Bunun dışında e, artık bazı düşüncelerimizde tamamlanma noktasına da eriştiğini bize söylüyor. Yani hayalimiz konusunda, artık bir e, bakış açısı konusunda, bir düşünce konusunda. Çünkü yirmi dokuz dereceye derecede bulunan gezegenlerin arasında bir açı gerçekleşiyor. Şimdi yirmi dokuz derece zaten astrolojide hep deriz, e, sonlanma derecesidir. Artık o dereceye gel- geldiği zaman bir gezegen hem bilgeliği vardır. Çünkü sıfır dereceden yirmi dokuza kadar uzun bir yolculuk yapmıştır ve bilgelik seviyesine ulaşmıştır artık. Aynı zamanda burada yüksek bir enerji potansiyeli oluştuğu için de Aynı zamanda krizlere açık bir enerjidir eğer yönlendirilmezse gibi bir durumda söz konusudur. Şimdi e, bu etkiyi attık cebimize ve daha sonra bu açı gerçekleştikten sonra Merkür saat on dört sıfır ikide Yay burcuna geçiş yapacak. Şimdi Merkür'ün zaten Yay burcuna geçişiyle birlikte Yay etkisi, zaten Yay ikizler aksı biliriz ki iletişim aksıdır. Yay e, tarafı biraz daha tanrısal e, bilgiyi temsil eder. Çok daha e, kaynaktan gelen bilgiyi hissetmek aslında bilme halini bize gösterir. Dolayısıyla yay, e, yay için hep böyle şey denir ya, e, bildiklerini yaymakla ilgilidir aslında baktığınız zaman. O yüzden hissettiklerini yayma potansiyeli, e, insanlığa sunma potansiyelimizin daha da artacağını söyleyebiliriz. Bu tabii ki bir noktada e, bir, bu şeyleri de temsil edebilir. Yani illaki böyle büyük bir anlamı olan bir bilgiyi yaymak, çok daha ilahi boyutta böyle aşmış vaziyette bir şeyler yapmakla ilgili değil tabii ki sadece. E, mesela öğrendiğiniz, bildiğiniz bir şeyi e, de ortaya koyma e, noktasını da bize gösterir. Yani ne yapar burada? E, hayat bize e, öğret- öğretmenlik misyonu yükler mesela. E, bu noktada daha böyle o potansiyeli arttırabilecek, destekleyebilecek güçlü bir etki de sunar aynı zamanda. Şimdi o yüzden e, eğitim vermek istediğiniz zamanlar mesela işte Merkür Yay dönemine denk gelebilir mesela. Bu noktada çok daha bildiklerinizi yaymak, daha iyimser olma potansiyeli, büyük resmi görme potansiyellerine destek olacaktır elbette. Tabii ki değişken bir burç olduğu için odağımızı çabuk kaybedebiliriz. Çok çabuk böyle dağılabiliriz elbette. Çünkü günün sonunda değişken bir burçtan bahsediyor olacağız. O yüzden de Merkür'ün yay dönemi böyle bir süreç. Şimdi Merkür yay tabii ki uzun uzun konuşuruz ama e, Merkür yaya geçtikten sonra sıfır derecede bulunan Uranüs'le yine kendisi de sıfır derecedeyken bir karşıtlık yapacak. Şimdi Uranüs zaten İkizler Burcu'nda sıfır derecede. Biraz önce ne söyledik? Yay ikizler aksı iletişim aksıdır dedik. Bilginin aksıdır dedik. Dolayısıyla ve ben her zaman şunu söylerim. E, gökyüzünde e, balık şeyde e, ikizlere geçtiği zaman gezegenler de aynı benzer etkileri yaratır. Yaya geçtiği zaman da, yani yay döneminde, yay sezonunda da mesela güneşin yaya geçtiği dönemde de yine e, bilgi güncellemesi olur.
E, bu potansiyel hatta ikizlerde e, dışarıdan bilme, dışarıdan öğrenme potansiyelleri yayda bilme haline geçer. Ve e, orada öğrendiğimiz şeyi yay döneminde sunma, sunabiliriz mesela gibi bir nokta, noktası da vardır. Onu artık o bilgiyi işleme ve ilahi bilgiyle harmanlama potansiyeli de geçer. Dolayısıyla e, bu sürece baktığımız zaman e, bir bilinç sıçraması, bir idrak e, sürecini de aslında beraberinde getiriyor olacak. Çünkü Merkür-Uranüs karşıtlığı bu noktada bildiklerimizi e, sıfırlatabilecek, aslında yeni bilgiyi aslında bize getirebilecek bir göstergeyi işaret ediyor. Çok güçlü bir etki, çok önemli bir etki. Yani yirmi dokuz derecede e, bir gezegen açısı gerçekleşiyor. Peşinden Merkür e, burç değiştiriyor ve tekrar burç değiştirmesiyle birlikte de bu sefer de sıfır derecede. Yani yirmi dokuzdan sıfıra bir yolculuk. Yani artık tamamlanan bir şeylerin, tamamlanan bilginin, tamamlanan e, düşünce e, orada döngüsünün aslında yeni bir sürece geçmesi, yeni bir evreye geçmesi olarak da nitelendirebiliriz. Büyük bir sıfırlanma var orada. Uranüs'ten de kaynaklı. Camımın önünden de çok güzel bir karga geçti bu arada. Ee, şimdi hazır görmüşken de onu göz göze gelmişken de ifade edeyim istedim. E, çünkü baktığınız zaman hani o karganın misyonu da burada çok önemli. E, çünkü diyoruz ya dönüşüm, işte dönüşüm, dönüşüm, dönüşüm. Yani e, bu noktada artık e, bilgeliğimize açılma döneminin geldiğini de bize temsil ediyor. Düzen aynı kalmayacak diyor. Sen artık bilgeliğini kabul edebilmen, bunu kucaklayabilmen, buna uygun davranabilmen gerektiğini aslında bize işaret eden bir gökyüzü söz konusu. Dolayısıyla yay ikizler aksı hepimizin zihnine, e, bilgisine bir güncelleme getirecek ve o güncellemeyi e, yoğun bir şekilde e, alacağız biz. Nasıl? Telefonlarımıza bir güncelleme geliyor ve to- telefonları o anda kullanamıyorsunuz. Çünkü o güncelleme yüklemesi gerekiyor. Dolayısıyla bence bu dönemlerde özellikle yirmi dokuzu gününe çok e, büyük efor gerektirecek e, şeyler koymak yerine biraz daha sakinlemeyi, biraz daha durmayı e, öğrenirsek, deneyimlersek çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Artı yayın göstergesinde durmak ve e, durup onu e, anlamak, onu hissetmek vardır. Dolayısıyla siz ne kadar sessizleşirseniz, yayda çünkü konuşmak yoktur aslında baktığınız zaman.
Yay, e, evet bildiklerini aktarır ama e, yayda daha çok dinleme hali söz konusudur. Çünkü e, orada gelen kaynaktan gelen bilgiyi e, anlayabilmesi, hissedebilmesi için kendini açması gerektiğinden ötürü hepimize de böyle bir süreç e, olsun e, diyeyim. Ve e, yapmak isterseniz işte meditasyonları belki o güne e, almak, o gün çeşitli çalışmalar yapmak için de bireysel olarak da önerebilirim eğer isterseniz. otuz birinde Merkür Plüto sekstili gerçekleşecek. Dost bir açı. Plüto'muz da Kova'daydı. Yay ve Kova arasında güzel dost bir açı var. Bu da aslında iletişimsel olarak, zihinsel olarak çok daha güçlenme potansiyelini de arttıracaktır. E, topluma e, etki edebilecek konuşmalar yapmak, üretimler yapmak yine mümkün olacaktır. Tabii ki Merkür Plüto e, sekstilinde. Şimdi iki Kasım'a geldiğimiz zaman, Kasım ayını konuşacağız tabii ki gezegensel olarak ama iki Kasım'da Venüs'le e, Şiron arasında bir karşıtlık kesinleşecek. Şimdi özellikle zaten hafta sonuna yaklaştıkça Venüs'ün Şiron'la olan açısını hissetmeye başlayacağız biz tabii ki. Şimdi Venüs-Şiron karşıtlıkları biraz yetersizlikleri, değersizlikleri de tetikleyebilir. Bu noktada tetikleneceğimiz alanlara karşı e, biraz böyle farkında da olmamız gerekiyor. Belki işte yirmi dokuzunda yapacağınız çalışma, e, bu noktalardaki kendinize değer vermeniz açısından da iyileştirici olacaktır belki de. Bakış açınızı o şekilde şekillendirmenize sebep olacak da olabilir tabii ki. Özellikle e, terazi ve koç e, etkisi karşıtlığı yaşanacak e, bu süreçte de tabii ki. Çünkü Venüs'ümüz terazide, Şiron'umuz koçta. Dolayısıyla ben biz dengesiyle alakalı, ben biz dengesi zaten en çok konuştuğumuz konular ya, hani zaten ilişkide kendimizi çok fazla veriyoruz ya da karşıdan çok fazla şey talep ediyoruz ve dengeyi bozuyoruz. Ben biz dengesi arasında bir dengesizlik oluşuyor, adaletsizlik oluşuyor ve bu denge evrenin de çok da sevmediği bir etki e, durumunu oluşturuyor. Bu yüzden de ne oluyor? Dengeler bozuluyor, e, yaralar açılıyor, e, yaralar e, kanıyor gibi durumlar söz konusu olabilir. O yüzden de bu noktada biraz kendinizi iki Kasım'da özellikle o sürece doğru da değersizlikler tetiklenebilir. Kendi yanınızda olmak, şefkatli davranmak kendinize karşı e, çok daha güzel olacaktır diyebiliriz. Bu dönemi daha keyifli, daha şefkatli, daha tatlı geçirmeniz için aynı zamanda. Evet, biz beş Kasım'da çok, beş Kasım'da bir dolunay gerçekleşecek. Tabii ki önümüzdeki hafta ondan bahsedeceğiz elbette ama beş Kasım'da çok güzel, çok sevdiğim bir seramik sanatçısıyla birlikte e, beraber tabaklar yapacağımız, Dolunay'ın ışığında yaratım yapacağımız çok güzel bir etkinliğimiz var. E, story'imde paylaşıyorum. E, bilgi almak isterseniz bana yazabilirsiniz. E, çok keyifli olacak. Çünkü Dolunay zaten yapısı gereği e, ritüellere çok uygun bir zamandır bilirsiniz. E, ve seramik gibi böyle bir e, elimizle bir şeyleri şekillendirme e, noktasında da boğa dolunayını kullanmak istedim. Çünkü e, boğa etkisi zaten toprak elementinin bir burcudur ve sanatla da ilişkilidir. E, dolayısıyla e, hem sanat yapacağımız hem e, niyetlerimizi güzelce şekillendirebileceğimiz dolunayın ışığında e, niyetlerimizi daha kalıcı bir hale getirme e, isteğiyle orada bulunacağımız, ayrıca bu dolunayın etkilerinin e, astrolojik göstergelerini, dolunayın enerjisinin nasıl bir etki taşıdığını, ayrıca Kasım ayında hangi e, gezegen etkileri var bunları konuşacağımız çok e, güzel, dolu dolu bir e, atölye olacak. Dediğim gibi bilgi almak isterseniz de yazabilirsiniz bana. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu hafta kolaylıklar ve güzellikler içerisinde geçmesine niyet ediyorum. Hepimiz için kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.